Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Teksas'ın canlı ve tarihi açıdan zengin şehirlerinden biri olan San Antonio'dayız. Arkamda harika bir Riverwalk manzarası var ve bugün sizinle bu şehrin olumlu ve olumsuz yönlerinden birlikte bahsedeceğiz. Belki sizin için yaşamaya uygundur, belki değildir. Bunu konuşmak için hazırsanız güzel bir videoya başlıyoruz. Fakat öncesinde gözlüğümü takacağım. Çok güneş var ve gözümü alıyor, izninizle. Buraya taşınmayı mı düşünüyorsunuz ya da bu harika şehrin yaşamının nasıl olduğunu merak mı ediyorsunuz? San Antonio'da yaşamanın avantajları da var, dezavantajları da var ve bunları birlikte inceleyeceğiz. Harika mekanlardan lezzetli yemek kültürüne ve gelişen ekonomisine kadar her şeyi videoda bulabileceksiniz. Ama hiçbir şeyi mükemmel değildir. Bu şehrin de kendine göre zorlukları var. Hazırsanız güzel videoya başlıyoruz. Önce San Antonio'nun avantajlarıyla başlayalım. Burada yaşamak, daha rahat bir yaşam tarzı arayanlar için San Antonio gerçekten harika bir şehir. İşte San Antonio'da yaşamanın en önemli avantajları. Birincisi uygun fiyatlı yaşam. San Antonio'nun en büyük avantajlarından biri maliyetinin, yaşam maliyetlerinin düşük olması. Austin ve Dallas şehirlerine kıyasla konut fiyatları oldukça düşük. Ortalama ev fiyatları yaklaşık 300 bin dolar bazında. Diğer videolarımı izlerseniz Austin'deki ortalama ev fiyatlarını bulabilirsiniz. Ve ayrıca oda kiraları da oldukça makul diğer şehirlere göre. Burada hem aile kurmak hem de yaşamınızı sürdürmek için harika bir seçenek olabilir sizlere. İkinci olumlu sebebi ise burayı San Antonio'yu San Antonio yapan en büyük sebeplerden bir tanesi. O da zengin kültür ve tarihi. San Antonio tarihi ve kültürüyle çok ünlü bir şehir ve çok köklü bir şehir. Alamo, misyonlar, Fiesta San Antonio gibi festivaller de burada oldukça meşhur. Sanat tarihi ya da festivaller ilginizi çekiyorsa bu şehir gerçekten tam size göre harika bir seçenek olabilir. Ve tabii ki arkamda gördüğünüz gibi ikonik Riverwalk'u da unutmamanız gerekiyor. Burada nehir kenarında bir yemek yemek ve yürüyüş yapmak, koşmak gerçekten sizin için harika bir etkinlik olabilir. Bir diğer olumlu yönü ise muhteşem yemek kültürü. San Antonio yemek kültürü gerçekten çok gelişmiş ve çok köklü bir şehir. Özellikle Tex-Mex yemekleri ilginizi çekiyorsa burası tam size göre. Ancak sadece taco ve enchilada değil, birçok uluslararası mutfağı da burada kaliteli ve lezzetli bir şekilde bulabilirsiniz. Yemek yemeyi ve yeni tatlar denemeyi seviyorsanız San Antonio size uygun şehirlerden bir tanesi. Benim sevdiğim diğer yönlerinden bir tanesi ise aile dostu bir şehir olması. San Antonio aileler için oldukça uygun bir şehir. SeaWorld, Six Flags, Ford Fiesta, San Antonio Hayvanat Bahçesi gibi birçok etkinlik alanına sahip. Ailecek gelip rahatlıkla bu etkinlikleri yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra ailecek piknik yapabileceğiniz, yürüyüş yapabileceğiniz birçok park ve bahçesi de bulunmakta. Sadece iç alanlarda değil, dış alanlarda ailece güzel vakit geçirebileceğiniz yerleri var.
Bir diğer olumlu yönlerinden bir tanesi ise güçlü iş piyasası. San Antonio'nun ekonomisi oldukça çeşitlidir ve sağlık sektörünün en güçlü alanlarından biridir. Şehirde birçok büyük hastane bulunuyor ve Lackland Hava Üssü ile Fort Sam Houston gibi askeri üsler de ekonomiye önemli bir katkı sağlıyor. Ayrıca teknoloji sektörü de hızla burada büyümekte Austin'deki gibi. San Antonio'nun son olumlu yönlerinden bir tanesi ise yıl boyunca ılıman bir havaya sahip. Hava durumu çok büyük bir avantaj burası için. San Antonio yıl boyunca ılıman bir iklime sahip ve bu da açık hava etkinlikleri için mükemmel bir mekan haline geliyor. Çok güzel bir lokasyon haline geliyor. Yürüyüş, bisiklet ya da dışarıda vakit geçirmek isterseniz, dinlenmek isterseniz bunu yıl boyunca yapabileceğiniz bir ortalama ılıman iklime sahip bir şehir. Bu gerçekten Teksas'ta bulunmaz bir fırsat. Eğer bu tarz bir yaşantıyı seviyorsanız bu son söylediğim olumlu yönü sizin için gerçekten çok büyük bir artı olabilir. Evet, şimdi biraz dezavantajlarından bahsedelim. Çünkü San Antonio'da yaşamanın bazı zorlukları da var. Her şey güllük gülistanlık değil. Videonun başında söylediğim gibi hiçbir şehir mükemmel değildir. Bu yüzden taşınmadan önce bilmeniz gereken bazı konular var. Olumlu yönlerinde bahsetmiştim en sonunda hava ile ilgili. Fakat şimdi olumsuz yönlerinde de bir madde ekliyorum. O da sıcaklık ve nem. İlk olarak sıcaklık. San Antonio'daki yazlar gerçekten çok sıcak geçebiliyor. Eylül'e kadar sıcaklık ortalama 38 dereceleri bulabiliyor yaklaşık olarak ve yüksek nem bunu daha da çekilmez hale getiriyor bazı durumlarda. Eğer çok sıcak havayı sevmiyorsanız buna mutlaka dikkat etmenizi öneriyorum. Sıcaklığa alışık değilseniz gün ortasında dışarıda bulunmak pek sizin için çok iyi bir fikir olmayabilir. Bu yüzden klimanız mutlaka olması gerekiyor. Klima şart ve ayrıca çok fazla içeride vakit geçirmeyi sevmeyen ve dışarıda da hava durumundan dolayı çok fazla vakit harcayamayacak birisiyseniz burayı tercih etmemenizi tavsiye ediyorum. Bu olumsuz yönünü Austin ve Houston'da da bahsetmiştim. Burada da bahsedeceğim. Trafik ve sınırlı toplu taşıma. Şehir hızla büyüyor ve bu da özellikle I-35 gibi ana yollarda gerçekten mükemmel bir trafik yoğunluğuna sebep oluyor. Toplu taşıma sistemine gelince San Antonio'da toplu taşıma sistemi gerçekten yok denecek kadar az. Her yere ulaşım yok. Çok sınırlı sayıda bir ulaşım var. Bir metro sistemi yok. Via otobüsleri de her yere maalesef gitmiyor. Bu da sizin gerçekten bu şehirde yaşamak istiyorsanız aracınızın olması zorunluluğunu kılıyor. Bunu da göz ardı etmemenizi istiyorum. Özellikle buraya yeni taşınıyorsanız ve bir sürü araba almayacaksanız taşınacağınız yeri iyi seçin. Burada taksiye para vermek zorunda kalabilirsiniz, araç kiralamak zorunda kalabilirsiniz. Yani ekonominizi ayarlarken bunu göz önünde bulundurun. Çünkü burada yok, toplu taşıma neredeyse yok denecek kadar az. Diğer bir olumsuz yönü ise gerçekten Houston'a çok benziyor ve bu da şehir yayılımı ve büyüme. San Antonio geniş bir şehir ve bu da bazı zorlukları beraberinde getiriyor arkadaşlar. Şehir hızla büyüdüğü için Altyapı her zaman yeterli gelmeyebiliyor. Bu da bazı zorluklar oluşturuyor sizin için. Ve ayrıca bu sorun işe gidip gelme sürelerinizde oldukça uzun zaman alabiliyor. Özellikle trafik oluştuğunda şehir çok geniş olduğu için evinizle işiniz arasında büyük bir mesafe oluşabiliyor. Bu da sizin zamanınızdan günlük biraz çalıyor. Ona dikkat etmenizi öneriyorum. Eğer bu tarz konuları sorun ediyorsanız buraya taşınmadan önce mutlaka bu problemleri düşünüp ona göre planınızı yapın. Trafik burada Teksas genelinde biraz sorun olmaya başladı. Ben yorum yapacağım videonun sonunda kesinlikle. Fakat şimdi madde madde gittiğim için kısa tutacağım. Bazı bölgelerde suç oranları Amerika'nın her yerinde olduğu gibi, her şehrinde olduğu gibi San Antonio'da da bazı bölgelerde suç oranları yüksek. Özellikle batı ve güney bölgelerinde hırsızlık ve araç hırsızlığı gibi vakalar oldukça çok fazla report ediliyor polise. Bu yüzden hangi mahallede yaşadığınızı bilmek ve araştırma yapmak sizin gelecekte mutlu bir yaşam sürmeniz için çok önemli. Özellikle San Antonio bazında bahsediyorum. Videonun sonunda bununla ilgili yorum yapacağım. Fakat şimdi bir sonraki maddeye geçiyorum. Diğer olumsuz yönlerinden bir tanesi ise bence gerçekten özellikle buraya taşınacak ailelerde yetişkinliğe adım atacak çağda, özellikle teenager dediğimiz çağda bir çocuğunuz varsa onun için büyük bir dezavantaj olabilir. O da genç yetişkinler için sınırlı eğlence. Eğer genç bir profesyonelseniz ya da hareketli bir eğlence hayatı arıyorsanız Austin'deki gibi San Antonio size birazcık hayal kırıklığı yaşatabilir. Austin ya da Dallas şehrine kıyasla gece hayatı ve eğlence seçenekleri San Antonio'da çok kısıtlı. Hep videonun içinde bahsediyorum aile bazlı, aile bazlı diye. Burası gerçekten aile bazlı bir şehir. Özellikle genç profesyonellere fazla hitap etmiyor. Dışarıda zaten böyle bu tarz Austin'deki gibi çok genç profesyonellerin dışarıda gezdiği, yürüdüğü, eğlendiği bir ortam bulamayacaksınız. Taşınmadan önce burayı mutlaka gelip göz atmanızı tavsiye ediyorum eğer fırsatınız varsa. Ama yine de barlar, restoranlar, müzik mekanları mevcut. Fakat çok geniş bir seçenek yok diğer şehirlere göre. Bu son olumsuz yönünden bahsetmiştim size bir maddenin içinde. Fakat ayrı bir madde olarak ayırmak istiyorum. O da sınırlı toplu taşıma. San Antonio toplu taşıma sistemi gerçekten oldukça kısıtlı. Eğer siz büyük bir şehirden geliyorsanız ve otobüs ya da metro gibi sisteme alıştıysanız, araba çok kullanmıyorsanız San Antonio'ya taşınmak sizin için büyük bir hayal kırıklığı yaratabilir. Bunu gerçekten çok ama çok iyi düşünmenizi, çok iyi planlamanızı size öneriyorum. Via Metropolitan Transit var ama çok fazla yere gitmiyor. Özellikle banliyölere çok iyi hizmet vermiyor. O yüzden arabaya sizi bağımlı kılıyor. San Antonio'da yaşıyorsanız araba almak zorundasınız. Bunu sakın unutmayın. İşte San Antonio'da yaşamanın artıları ve eksileri bunlardı. Tarih, kültür ve fırsatlarla dolu bir şehir. Fakat bazı zorlukları da tabii ki de beraberinde götürüyor. Bu şehrin sizin için harika bir yer olup olmadığı sizin neleri önemseyip önemsememediğinize bağlı. İyi bir gelir, Düşük bir gider, ortadaki fark gelecek anlamında size yatırım oluşturmasını istiyorsanız burası gerçekten çok güzel bir şehir. Fakat ben hem çalışıp hem de çok eğlenmeyi seviyorum diyen bir insansanız burası sizin için çok da doğru bir şehir olmayabilir. Ben sadece aileme odaklı bir insanım diyorsanız burası sizin için gerçekten çok güzel bir şehir olabilir. Fakat ben dışarıda farklı arkadaşlar edinmeyi, insanlar edinmeyi, tanışmayı, eğlenmeyi seviyorum diyorsanız Austin ve Dallas gibi yerler sizin için biraz daha uygun olabilir. Bu seçimi size bırakıyorum. Fakat ben bugün size artılarından ve eksilerinden bahsetmek istedim. Videomu izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. San Antonio'dan videolar kesinlikle devam edecek. Lütfen takipte kalın. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bir sonraki videonun ne içerikte olmasını istiyorsanız aşağıda yorumlara belirtmeyi lütfen unutmayın. San Antonio'dan, Riverwalk'tan herkese çok selamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.